Herkese merhaba. Bugün sizlere uzun sürüşlerde bisikletimi nasıl hazırladığımı anlatmak istiyorum. Aynı zamanda uzun sürüşlerde yanıma ne gibi ekipmanlar alıyorum, bunlardan bahsedeceğim. Uzun sürüşlerde e, Topeak marka ürünler kullanıyorum. E, bu ön çantamı gidon boğazının e, orada e, kullanıyorum. Çantamızı taktığımız yerlerde kabloya zarar vermemesi için e, ben elektrik bandı kullanıyorum. Çantanızın cırtları nereye geliyorsa onun altına iki üç kat e, elektrik bandı kullanırsanız kablonuza hiçbir şekilde zarar vermemiş olursunuz. Çünkü uzun sürüşte epey böyle sağa sola hareket ediyor içerisinde ağırlık olduğundan dolayı. Yani bu sebeple oralarda e, elektrik bandı kullanmakta fayda var. Bu ön çantada özellikle e, şarjla ilgili e, ekipmanlarımı bulunduruyorum. Zaman kaybetmemek için görmüş olduğunuz gibi yirmi binlik bir power bank'im var. Buraya direkt kabloları hazır bir şekilde bulunuyor. Birisi GoPro'nun pillerini şarj etmek için. Diğeri de e, Garmin'in e, şarjı azaldığında veya ön ışığımın şarjı azaldığında kullanabilmek için. Ya bunları bu şekilde hazır bulundurursanız yapmış olduğunuz süreye göre, yani yapmış olduğunuz uzun sürüşün süresine göre zaman kaybetmemiş olursunuz. Çünkü bunları takmak için durmanız gerekiyor. Bu çok önemli bir şey çünkü uzun sürüşlerde bizim zaman kaybetmememiz gerekiyor. Bunu yedi yüz elli veya sekiz yüz veya daha fazla uzun sürüşlerde düşündüğünüzde her durma size beş dakika on dakika kaybettirecektir. Yani bu yüzden bu çok önemli bir husus. Bunları direkt hazır böyle bu şekilde bulundurun. Yine ön çantama koymuş olduğum S D kartlar, Garmin'imin yedek pilleri. Bunlar bu şekilde böyle karışmaması ve kaybolmaması için çok küçük şeyler çünkü. Bunu da ön çantama koyuyorum. Yani uzun sürüşlerde yapmış olduğunuz çanta düzeni çok önemli. Kulaklığım, yani müzik dinlemek benim için çok önemli uzun sürüşlerde. O yüzden onu da şarj etmek için, onun da parçası burada. N O K marka ışık kullanıyorum. Onun da şarj kablosu burada. Ön tarafta. Burası epey bir şey alıyor. E, yanıma cüzdan almıyorum. O da kalın bir şey. Yer kaplıyor. Bunların hepsini düşünmek gerekiyor. Böyle bir poşet yapıyorum kendime. Onun içerisine önceden çekmiş olduğum para, işte kimlik kartı gibi şeyleri koyuyorum. Bu da, bu da yağmur yağarsa, bir şey olursa ya da herhangi bir sorundan dolayı problem olmasın diye böyle koruma altına alıyorum. Onu da buraya koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda ön çantam tamamen doldu. Bütün her şeyim burada. Yani Garmin'im, ön ışığım, olası herhangi bir problemde ya da GoPro ile ilgili pil değişikliğinde hemen buradan müdahale edeceğim. Buradaki ürünlerin yeri hiçbir şekilde değişmeyecek. Bu da bana hep zaman kazandıracak. Diğer kullandığım çanta Aero, yine Topeak bir ürün. Pompa içerisine koyuyorum. Bu da bayağı bir şey alıyor. Alyan seti.
Bunun içerisine de düzenli olarak koymakta fayda var. İç lastik. Onu da güzel bir şekilde koyuyorum. Zımpara, yapıştırıcı, yama seti, bunların hepsini buraya koyuyorum. Ve tek taraflı cırtlar var. Onu da buraya bu şekilde koyuyorum. Bu bayağı bir şey alıyor. Onu da bu şekilde düzenli kapatıyorum. Bunu bisikletin üst borusunun altında kullanıyorum. Çünkü bu bisiklette herhangi bir problem olmadığı takdirde veya lastik patlamadığında çok fazla kullanmıyorum. O sebeple bunu burada kullanıyorum. Yani bisikletinizin zarar görmemesi için yine çantanın cırtları nereye geliyorsa or- oralara elektrik bandı çekmekte fayda var. Ön tarafta kullandığım çantanın aynısından kullanıyorum. Bunun içerisine e, sürüş esnasında durmamak için, yine zaman kaybetmemek için e, mamalar koyuyorum. Bu en sevdiğim çanta oluyor benim. İçerisinde bir sürü güzel çikolatalar oluyor. Arka çantama da taktım. Ya burada da bir düzen var. Bu çantaların altın, altında cırtların yerleri değişiyor. Bu da çok önemli. O sebeple bunların kendi içerisinde bir düzen yapabiliyorsunuz. Hepsi birbirleriyle böyle uyumlu bir şekilde yaptığınız takdirde çok güzel duruyor ve dengeli oluyor. Çantanın içerisine e, mamaları koyma sebebim sürüş esnasında durmadan bir şeyler alabilmek ve dengemi kaybetmeden, yani fermuarı açıyorum, içerisinden bir şeyler alıyorum, biraz ısırıyorum, kapatıyorum ve yani beslenerek yoluma devam ediyorum. Yani ultra sürüşlerde, yani en azından ben öyle öyle yapıyorum. Yani bir benzinciye girip bir şey almak, çıkmak falan hep zaman kaybı. Evet, bunlar ağırlık oluyor. Fakat yani ultra sürüşlerde önemli olan bizim daha hızlı gitmemiz değil, daha çabuk sürüşü bitirmemiz. Yani sürüşün toplam zamanının az olması daha önemli. Bunun içerisine yani siz nelerden hoşlanıyorsunuz, yani sizi sürüşte neler besliyorsa onları koyabilirsiniz. Badem, ceviz, fındık, özellikle tuzlu şeyler olabilir. Çünkü ter, yani tuz kaybedeceksiniz. O sebeple onun yerine geri gelmesi gerekiyor. Bunun içerisine bir sürü çikolata, hangisinden hoşlanıyorsanız. Bir tanesi intihar etti. Bunun içerisine çikolataları dolduruyorum böyle. Bisiklet rahat durmuyor, sürüşe gitmek istiyor. Bu çantanın içerisinde şu anda yiyeceklerimizi koyduk. Yani bunu bu şekilde açıyorsunuz. Buradan böyle tüketmek istediğinizde dengenizi bozmadan rahat bir şekilde yani mamalarınızı tüketiyorsunuz. Ee, uzun sürüşlerimde sel altı çantası olarak yine Topeak marka ürün kullanıyorum. Bu bayağı bir şey alıyor. E, bu çok önemli bir şey. Çünkü bunun içerisine mevsime göre kullanacağınız tüm e, yedek kıyafetlerinizi koyuyorsunuz. Aynı zamanda içerisine yine ekstradan yiyeceğiniz şeyleri koyuyorsunuz. Ben yanıma sandviç alıyorum. Onları ben joker olarak kullanıyorum. Bu sebeple bu çanta çok önemli.
Bu çantanın içerisinden şöyle bir şey çıkıyor. Bu su geçirmiyor. Ya bunu da kesinlikle sürüş esnasında ıslanmaması gereken şeyleri koymanız gerekiyor. Ya ne bileyim mesela yedek çorap. Mesela yağmur yağacak, ayaklarınız ıslanacak, üşüyecek bir şey mesela. O, mesela o çorapları bunun içerisine koyabilirsiniz ve bu o şekilde hiçbir şekilde o çoraplar ıslanmaz. Değiştirdiğinizde, e, hayat kurtarabilir bu tarz şeyler. Şimdi bunun içerisine, e, yedek kıyafetlerimi koyacağım. Yine aynı zamanda bunun içerisine sandviç, e, yine çikolata yedek, e, işte Cheetos gibi şeyler koyacağım. Yani kalorisi yüksek şeyler de koyulabilir. Yani burada şundan da bahsetmek gerekiyor. Normal hayatınızda beslendiğiniz gibi uzun sürüşte beslenemezsiniz. Hiçbir şekilde o, yani Marmara Denizi tam turu ele alalım. O soğuk şartlarda böyle çikolata yemeden, işte yüksek kalorili şeyler yemeden, vişne suyu veya kola içmeden o sürüşü çıkartamazsınız. Herkesin bir beslenme tarzı var ve vücudunuzun sürüş esnasında harcadığı, yaktığı şeyler var. Bunları da bilmek ve ona göre beslenmek gerekiyor. Öncelikle yanıma normalde beş tane sandviç yapıyorum. Şu anda tabii ki sandviç olmadığından dolayı bu yufka. <laughs> Bundan beş tane koyduğumu düşünün siz. Bu şekilde. dört beş tane çikolata, fındık, ceviz, badem, böyle büyük bir poşet bundan koyuyorsunuz. Yani böyle Eti'nin ürünleri var. Karam, mesela kakaolu. Ben bunları çok seviyorum. Bunlardan kullanıyorum. Antep fıstıklı olanlar var. Yani siz neyi seviyorsanız onları kullanabilirsiniz. Bir tane e, elektrik bandı, ne olur ne olmaz diye bundan alıyorum yanıma. Bir tane tel, fren teli veya vites teli. Bu da önemli bir şey. Böyle bir şey yedek almakta fayda var. Şimdi sürüş esnasında gece sürüşlerinde ve gündüz sürüşlerinde eğer güneş çok beni rahatsız etmiyorsa şeffaf bir gözlük alıyorum. Bunu zaten devamlı kullanıyorum. Eğer yol boyunca güneş varsa ve bu beni rahatsız edecek boyuttaysa yanıma güneş gözlüğü de alıyorum bu şekilde. Ya Ocak ayında uzun sürüş yaptığınızı düşünün. Yani böyle kalın eldiven almalısınız. Çünkü gece hava bayağı bir soğuyor ve siz otuz kilometre hızla gittiğinizde yani eksileri hissediyorsunuz. Parmak uçlarınızda devamlı sabit kaldığından dolayı bayağı bir elleriniz uyuşuyor. Bu konuda çok dikkat etmeniz gerekiyor. Alt yağmurluk, yine gece sürüşü için şöyle bir yağmurluk. Onu da içerisine atıyorum. Yedek bir tane içlik. Çünkü sürüş esnasında terliyorsunuz. Yani ben normalde peçetelerle idare ediyorum biliyorsunuz. Ama böyle bir şey almakta fayda var. Ve bir tane kalın mont. Bunu da içerisine at-, atıyorum bu şekilde. Bunu bu şekilde katlıyorum. Bunun içerisindeki havayı buradan çıkartıyorum. Böylelikle küçülüyor. Bu da önemli bir detay. Bunu bu şekilde taktım.
Görmüş olduğunuz gibi şu anda çok güzel oldu ve muhafazalı, hiçbir şekilde yağmurdan etkilenmez. Sel altı çantanızı bu şekilde hazırlarken ya olası durumlarda bunun dışında bir şeyler bırakabilirsiniz. Yani hızlı bir şekilde alabileceğiniz ürünleri bunun dışına koyabilirsiniz. Bunu da bu şekilde yerleştiriyorum. Bunu bu şekilde katlıyorum. Bunların da ayarları önemli. Ben uzun sürüşler bisikletimde çantalarımı bu şekilde kullanıyorum. Her şeyin bir yeri var. Her şey düzenli. Çünkü zaman kaybetmemek gerekiyor. Sizlere bahsetmek istediğim diğer konu kullandığım ışıklar. Bu ışıklarda çantalarla beraber nasıl uyum içerisinde kullanıyorum, bunları size anlatmak istiyorum. Ön ışığımı takıyorum arkadaşlar. Şimdi burada şarj aletlerimiz, kablolarımız vardı, power bank'imiz vardı. Gece sürüşü uzun, on üç saat mesela veya iki üç gün sürecek. Şimdi benim bu ışığım hem yanıyor hem de şarj oluyor. Yani burada uzun bir kablo, yani ışığımın şarjı azaldı diyelim. Hemen ben buradan çıkartıp ışığıma takıyorum. Ya bunu sürüş esnasında da yapabiliyorum. Yani bir problem olmuyor çünkü tek bir tane bir şey takmam gerekiyor. Bunların hepsi size yani zaman kazancı olarak geri dönecek. Yani fazla kabloyu çantanın içerisine hazırlıyorum. Tabii bunları yaparken hızımı biraz daha düşürüyorum. Ne olur ne olmaz diye. Yani sonra bu şekilde yine kapatıyorum. Kısa bir kablo, beni rahatsız etmeyecek kısa bir kablo, sürüşüme hiçbir şekilde olumsuzluk yaratmayacak. Şarjını oluyor ve beni ve benim önümü aydınlatıyor. Yani bu sistem bu şekilde harika gidiyor. Aynı zamanda Garmin'imin şarjı azaldığında yine buradan çıkartıp Garmin'e takıyorum. O şekilde onu da şarj etmiş oluyorum. Kullandığım diğer bir ön ışık, Lesign'ın bir ürünü. Bu lastikli. Lastikli olduğu için bunu bisikletinizin birçok yerine takabiliyorsunuz. Bunu da bunu da buraya bu şekilde takıyorum. Normalde bunu sol tarafa alıyorum çünkü araçlar benim solumdan geçtiğinden dolayı bu bunu yanıp sön-, sönecek şekilde kullanıyorum. Bu, bu da fark ettiriyor bayağı bir. Yine bunun yine kadroya zarar vermemesi için, e, geldiği yere elektrik bandı çekiyorum. Yine bir tanesi Lezyne. Bunun, e, yine lastiği var. Yine bunu buradaki çatala takıyorum. Çünkü burada kadronun, yani sele borusunda çantalardan dolayı yer kalmıyor. E, bu nok ışığı da kaskımın arkasına takıyorum. Yani, e, böylelikle fark edilme oranınız çok çok fazla artıyor. Şöyle bir Fosforlu paça bandı gibi bir şey var. Bunu da sol tarafa takıyorum. Bu araba ışıkları buna geldiğinde epey bir fark ettiriyor. Aynı şekilde gece sürüşlerinde de reflektörlü yelek kullanırsanız, yani araç, araç sürücülerinin sizin fark etmesini sağlayacaktır. Zaten refle-, reflektörlü yelek olmadan gece sürüşüne kesinlikle gitmeyin net bir şekilde. Bu çok riskli olur. Diğer kısım kafa feneri. Bu çok önemli bir şey çünkü lastiğiniz patladığında ve, e, soğuk olduğunda e, zaten lastik değiştirmek veya herhangi bir şeyle uğraşmak zor olacaktır. Bu sebeple bunu kafanıza takıp, e, kafanızı nereye çevirirseniz, e, o şekilde direkt, e, yani görebilirsiniz. E, karanlıklarda hiçbir problem yaşamazsınız. Ya ben gece sürüşlerini kış aylarında da yapmaya başladığımdan dolayı, e, bunu tecrübe ettim. Bir seferinde yanıma almamıştım. Epey, e, yararlı bir şey. Bu da çok önemli. Bunu da alın arkadaşlar. Suluk kafeslerinin, e, yandan çıkması. Yani bunlar, e, bu şekilde aldım ben. Bunların linklerini de yorum kısmına bırakırım. Oradan ulaşırsınız. Ya bu şekilde almak daha kolay. Şayet buraya göre uygun bir çanta bulmuş olsaydım, ya bunları bu şekilde dik çıkartmak sizin sürüş esnasında dengenizi bozabilir. Bu sebeple sağa sola bu şekilde çekip çıkartmak daha kolay. Yani ben bu şekilde suluk kafesi kullanıyorum. Bu önemli bir husus. Ee, sizler de bu şekilde, e, ürünler kullanabilirsiniz. Uzun sürüşte bisikletimi nasıl hazırladığımı ve kullandığım ekipmanları size anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.